yirmi üç Ağustos günü Kulüpler Birliği toplantısı için Türkiye Futbol Federasyonu toplantı sonrası saat beş civarı Sayın Mehmet Aydınlar bana ve Nihat Bey'e biri Türkçe biri İngilizce olmak üzere bir mektup, UEFA Genel Sekreteri imzalı bir mektup iletti. Mektupta da telaffuz edilen çerçevede Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nden çekilme yönünde yazıyı ertesi gün saat on iki, tekrar ediyorum, bir salı günü toplanıyoruz beşte, ertesi gün on ikide bana bunu ilet diyor. Ha arada da git bir İsviçre'ye UEFA ile konuş istiyorsan ayarlayayım diyor, sağ olsun. Tekrar söylüyorum, Fenerbahçe Spor Kulübü'nün Şampiyonlar Ligi'nden çekilmesini hiç e, UEFA Yönetim Kurulu kararı falan yok. Bir genel sekreter mektubu takiben bizden on altı on sekiz saat nedir o sürede bizden bunu istiyor. Orada da diyor hani yönetimini topla, danışmanlarını topla, danış. Arada da bir U E F A'ya git gel diyor. Yani şaka gibi. Biz daha sürecin henüz başında, yani şimdi bu mektubu eminim hepiniz Türkçesini okumuşsunuzdur. Mektup güzel yazılmış, özenle yazılmış. Hiçbir şekilde U E F A'yı zan altında bırakmayacak şekilde yazılmış. U E F A'nın ne kadar titiz bir oyun oynadığını bir örnekle daha size göstermek istiyorum. O örnek, Çarşamba gecesi Fenerbahçe men edilip Trabzonspor'un Şampiyonlar Ligi'ne alındığı gece Türkiye Futbol Federasyonu internet sitesindeki açıklama, bir de U E F A'nın internet sitesindeki açıklamaya. Türkiye Futbol Federasyonu açıklamasında diyor ki U E F A bunu istediği için yaptık diyor. U E F A da çok ince seçilmiş kelimelerle Türkiye Futbol Federasyonu inisiyatifinde olan bu konuda aldığı karardan dolayı diye böyle, yani o ona top atıyor, ona top atıyor. Ama bugün U E F A'ya niye ee, fazla kızmıyorum? Çünkü muhatap olduğu taraf U E F A'yı bu konuma getirdi. Şimdi bu mektup çok önemli. Çok güzel kurgulanmış. Mektubun en önemlisi aslında üç yıl ceza, beş yıl ceza, sekiz yıl ceza filan. Mektubun bir paragrafı var. Anası o paragraftır. O paragrafta diyor ki bu doğrultuda Fenerbahçe kendini Şampiyonlar Ligi'nden çeksin.
Çekmediği takdirde Türkiye Futbol Federasyonu çeksin. O çekmedi, bu önemli kısım burası. O çekmediği takdirde ben çekeceğim demiyor. Çekmediğiniz takdirde benim turnuvalarım oynanırken Fenerbahçe bir ceza yerse ceza çok daha ağır olur diyor. Kendini çeksin, sen çek, olmadı ben çekeceğim demiyor. Çünkü onun yapacak cesareti yok. Çünkü onun yapacak malzemesi, bilgisi, ya bilgisi demeyeyim, şartlar yok. Hiçbir resmi süreç spor hukukunda çalıştırılmamış. Aba altından sopa gösteriyor. Zaten Sayın Başkan Fenerbahçe formasının üzerine atamama psikolojisi içinde. Aman diyor, benim yüzümden diyor bütün ülke yanacak diyor. Şöyle olsa ne olurdu? Türkiye Futbol Federasyonu deseydi, bak kardeşim benim ülkemde hukuk sınırları belirlenmiştir. Bu davada gizlilik vardır. doksan bir kişili on binlerce sayfa, şu kadar kişinin halen tutuklu olduğu, halen tutuklu olduğu bir davada benim soruşturmamı yapabilmem için en az beş altı aya süreye ihtiyaç var. Yani iddianamenin açıklanması gerekiyor. Futbol Federasyonu kendi soruşturmasını başlatabilmesi için. UEFA ne diyor? Biz diyor hukukun üstündeyiz diyor. Onun için diyor bütün Futbol Federasyonu benim üyem olacaksa benim kurallarıma uymak zorundadır diyor. O kurallardan bir tanesi sen kendini yargılamanı yapacaksın. Adli mercilerin ne dediği önemli değil diyor. Gidip dört beş ay, altı ay süreceğini, yani Kasım Aralık ayına geleceğini, zaten Aralık ayının başında çıkmıştı yanılmıyorsam. Bundan sonra da senin istediğin doğrultuda benim soruşturma yapmam gerekiyor. Bu da neresinden bakamaz, bakarsan üç ile altı ay, dört ile altı ay. Yani ben sana niye bunu söylüyorum UEFA? Söylüyorum çünkü senin turnuvaların zamanında, döneminde bu davanın ne adli yargıda ne de spor tarafında sonuçlanması mümkün, ihtimal dahilinde değildir dese ne yapacak UEFA? İç hukuk, Türkiye'yi bağlayan bir konu. Muhatap, Türkiye Futbol ne diyecek UEFA? Çünkü bakın bazı ülkelerde şöyle bir şey var. İtalya'da mesela gizlilik varsa ve futbolu ilgilendiren bir konuysa bir ay içinde adli merciler bunu Futbol Federasyonu'na iletmek. Bu böyle bir şey yok Türkiye'de. Dolayısıyla Türkiye Futbol Federasyonu beklemek zorunda. Ondan sonra da kendisi, yani söylemek istediğim kısacası o dönemin, o senenin Avrupa kupalarına yetişmeyecek bir süreçten bahsediyoruz. Bunu gidip anlatması gerekirdi.
Şimdi velev ki biz bunu kabul ettik. Fırsat. Dönelim fırsata. Bu fırsatı biz değerlendirememişiz. Nasıl değerlendirememişiz? Kabul etmeyerek değerlendirememişiz. Bu sergilenen yaklaşımı kabul etmemiz, daha kimin neyle suçlandığını bilmezken, sürecin daha çok başındayken böyle bir yaklaşımı kabul etmemiz, bizlerin, yani Fenerbahçe'mizin başta, çünkü ben spor hukukunu daha çok konuşuyorum, peşinen suçlu ilan edilmesi noktasına götürecek ve en önemlisi tüm hukuki savunma haklarımızdan feragat ediyor konumuna gelecektik. Takdir edersiniz ki biz kulübün sahibi değiliz, dernek yöneticileriz. Bu bizim tarafımızdan kabul edilebilir bir durum değildi. Velev ki biz bu yaklaşımın doğru olduğunu düşündük ve yönetim olarak böyle bir karar almaya karar verdik. Yine de yapamazdık. Niye yapamazdık? Tüzük gereği yapamazdık. Fenerbahçe Spor Kulübü'nü Şampiyonlar Ligi'nden çekmeyin tüzük gereği genel kuruluna gitmesi gerektiği biliniyor. Bunu kendisinin bilmesi gerekir diye düşünüyorum. on saat, on sekiz saat gibi kısa bir sürede bunun olamayacağı aşikardı. Neyse, biz mektubu aldık, kulübe gittik. Kulüpte danışmanlarımızla, yönetim kurulu üyelerimizle bir toplantı yaptık. Ve bu toplantıda aynen size ifade ettiğim gibi nedenlerden dolayı yapamayacağımızı kararını verdik. Sabahleyin saat onda ben kendisini sözlü ilettim. Eş zamanlı olarak da kulübümüzden bu görüşümüz yazılı olarak Türkiye Futbol Federasyonu'na iletildi. Bu konuşmada ben Sayın Başkan'la konuşurken dedi ki saat on iki süresini beşe uzattık. Yani ne kazandıracak o bize bilmiyorum ama on ikiyi beşe uzattı. Aa, güzel. Biz hemen gittik. Şahsım ve avukatımız Sayın Emin Öztürk'te kendini ziyaret ettik. Ve burada kendisine açık, net ve sarı olarak dedik ki U E F A'nın bu aşamada bir karar alamayacağının farkında olduğunu, bu nedenle kararı T F F'ye aldırmaya çalıştığını, ülke federasyonu ve diğer takımları cezalandırma konusunda kendilerine blöf yapıldığını, bu hukuksuz baskıya boyun eğmemeleri gerektiğini, eğer UEFA elinde yeterli veri olduğunu düşünüyorsa cezayı bizzat kendisinin vermesi gerektiğini vurgulayarak oradan ayrıldık. Hani güle oynaya ayrıldık ya, işte bu, bu o toplantı. UEFA bu aşamada karar alamayacak. Bu nedenle kararı T F F'ye aldırmaya çalışıyor.
Ceza konusunda ise blöf yapıyor. Bu hukuksuzluğa boyun eğmeyin. Eğer UEFA yeterli olduğunu düşünüyorsa bu gelişmelerin kendi versin bu kararı dedik. Dolayısıyla bu aktardığım nedenle Sayın Mehmet Aydınlar'ın geçtiğimiz hafta düzenlediği basın toplantısında şimdi gidip yönetim toplamaya gidiyoruz, imzalayıp geri geleceğiz, yani kararını alacağız demesi, bir başka yöneticinin geldiler güle oynaya avukatıyla ayrıldılar demesi hem gerçekleri yansıtmamaktadır ama ondan daha da önemlisi bizler kulübümüz adına can derdindeyken olayları bu şekilde yansıtıyor olması hem çok manidardır, hatta bir adım öteye gideyim sanki bize alay etmek gibidir. Fırsat üç. Kendi söylemleri. UEFA ile pazarlık yaptık. Puan silme, para cezası ve bir yıl Avrupa'dan men olmak üzere bir anlaşma başardık.